Bakkal Mehmet amca elinde bulunan şekerin 1 bölü 9'unu sattıktan sonra geriye kalanını 5 kardeşle eşit olarak paylaştırıyor. Hemen şöyle düşünelim. Bakkal Mehmet amcanın elinde şeker miktarı olarak 9x kalsın. Ne kadarını sattı? Satılan 9x'in 1 bölü 9'u yani x'ini sattı. Geriye ne kadar kaldı? Kalan bakın 8x. 8x'i de 5 kardeşle paylaştırırsa her birine ne düştü? 8x bölü 5 düştü. Diyorum ki ben kesili işlemlerle uğraşmayı sevmiyorum arkadaşım. O zaman ne yapıyorum bakın? 1 bölü 9. 1 bölü 5. 1 bölü 9. İlk dersimizde söylemiştim. Paydaları çarp 45x. O zaman de ki şeker miktarı 45x olsun. Bunun satılan 1 bölü 9'u yani 45x artı 1 bölü 9 eşittir. 5x'i satıldı. Ne kadar kaldı? 45x eksi 5x'ten 40x'i kaldı. Ve ben bu 40x'i 5 kardeşime pay edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsine 40 bölü 5'ten 8x'lik miktar kalır. Ve bu miktar zaten soruda verilmiş. Bakın her bir kardeşine 24 kilogram şeker düştüğüne göre başlangıçtaki şeker miktarı kaç kilogramdır? 8x eşittir 24'ten x ne geldi arkadaşlar? 3. Başlangıçtaki şeker 45x'ti. 45 çarpı 3'ten 135 kilogram şeker vardır diyeceğim. Geleceğim C şıkkını işaretleyeceğim arkadaşlar.